Anabilim Dalı Başkanı ve aynı zamanda Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Haluk Çokuğraş hocamız bizlerle birlikte. Ee, Sayın hocam, birinci sayfa programında yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Ee, biz e, sıraladık ama bu varyantların özellikleri nedir, e, ne tür tehlike arz ediyorlar bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla e, sizden istirham edeceğiz bu varyantları biraz bizim için aydınlatmanızı. Ama öncesinde Delta Plus'la başlayalım. E, Delta Plus çok konuşuluyor, çok tehlikeli deniliyor. E, öyle midir? Özellikleri nelerdir? Daha mı bulaşıcı, daha mı tehlikeli kıymetli hocam?
Evet, aslında siz çok güzel bir giriş yaptınız, çok güzel özetlediniz varyantları. Şimdi e, varyant e, demek virüsün temel yapı taşlarında bir takım değişiklikler oluyor ve böylelikle de o virüse ait bir takım farklı özellikler ortaya çıkıyor. Ve aslında her gün belki e, onlarca değişik e, varyant ortaya çıkıyor ama bunların sadece çok az bir kısmı e, dikkate değer varyantlar ya da ciddi e, farklılık yaratan varyantlar. Şimdi Delta Plus da bunlardan bir tanesi, gerçekten son zamanlarda tanımlanan bir e, varyant. E, bu demin sizin de söylediğiniz gibi Hindistan kökenli olan Delta varyantının işte o Güney Afrika kökenli olan Beta varyantından bazı özelliklerini alarak biraz daha farklı bir virüs haline gelmesi demek. Şimdi bir e, varyantın ortaya çıkması durumunda e, hep söylüyoruz bunu. İki şey olabilir. Ya e, iyi yönde mutasyonlarla e, seyredip e, her şey daha iyiye doğru gidebilir ve e, hatta salgın sonlanabilir. Ya da e, kötü bir takım mutasyonlar olur. O zaman virüsler daha e, ciddi bir takım e, özellikler kazanır. Yani ne olur? İşte daha kolay bulaşabilir, daha ağır hastalık yapabilir ya da e, tabii e, çok güncel bir şey, e, aşılardan kaçabilir. Yani böyle bir olasılık da tabii ki var. Her varyantta tabii bunların ne kadarı olacak, ne kadarı olmayacak bunlar tartışılıyor, izleniyor. Henüz öyle çok e, büyük veriler yok açıkçası. Bu virüslerin çok daha ağır seyrettiğine, ölümcül seyrettiğine dair çok fazla e, bir çalışma ya da e, veri yok ama e, görülen o ki bu yeni varyantlar özellikle Delta, Delta Plus, e, muhtemelen e, Lambda e, biraz daha bulaşıcı gibi gözüküyor. Tıpkı ilk çıktığında o İngil- İngiltere kökenli alfa varyantının da çok daha bulaşıcı olduğunu görmüştük. Dolayısıyla bu yeni varyantların ortaya çıkmasıyla özellikle bulaşıcılıkta bir artış olduğunu görüyoruz. Hastalıkların daha doğrusu virüslerin neden olduğu hastalık tablosunun daha ağır seyrettiği yönünde çok fazla bir e, bilgimiz yok.
Evet.
Yani böyle bir endişe elbette var. Bunlar hep izleniyor, takip ediliyor. Ama şimdilik e, hani bu varyantlar çok daha ölümcül, çok daha ağır hastalığa neden oluyor diyebilecek e, durumda henüz değiliz.
E, hocam aslında Lambda varyantında açıklamış oldunuz. Şimdi şunu soralım. Bu varyantlara karşı peki efendim farklı bir koruma yöntemi e, var mı? E, böyle bir şey var mı daha doğrusu? Virüsün bu tip varyantlarının ortaya çıkması e, onun daha uzun bir süre hayatta kalmasını sağlıyor. Bu da merak ediliyor. Yoksa etkisini mi azaltıyor? E, ne dersiniz?
E, tabii bir kere her şeyden önce sonuçta karşı karşıya olduğumuz bir e, koronavirüsü. Dolayısıyla e, almakta olduğumuz, salgının başından beri almakta olduğumuz e, bütün o önlemlerin aynen devam ettirilmesi lazım. Yani maskenin takılması lazım, mesafeye dikkat edilmesi lazım, e, işte temizlik kurallarına dikkat edilmesi lazım ve de tabii ki aşı olunması lazım. E, çünkü e, salgının sonlanması e, aşı sayesinde olacak. Görünen o ki e, aşılama sayesinde e, hastalıkla ilgili ciddi, e, hastalığı önleme anlamında ciddi e, ilerlemeler kaydettik. Dünyanın her tarafında bu böyle. O zaman bu e, önlemlere e, devam etmemiz gerekir. E, şimdiye kadar bildiğimiz kadarıyla bizim ülkemizde biliyorsunuz iki tane aşı yapılıyor. Bir tanesi işte Çin kökenli aşı, bir tanesi de Almanya'dan gelen işte e, m R N A dediğimiz daha yeni teknolojiyle e, geliştirilmiş olan aşı. Şimdi Çin kökenli aşının e, da başarılı olduğunu biliyoruz. Yaşayarak görüyoruz bunu. Çünkü hakikaten e, özellikle sağlık çalışanları baştan e, çok e, sıkı bir şekilde çok büyük oranda aşılandılar bu e, Sinovac dediğimiz aşıyla. Ve sağlık çalışanları arasında tabii hastalanma oranının çok ciddi anlamda düştüğünü görüyoruz. Ama yine de e, bu aşıyla, bu inaktif aşı dediğimiz geleneksel yöntemlerle üretilmiş olan Çin kökenli e, aşının verileriyle ilgili, daha doğrusu sonuçlarıyla ilgili e, verilerimiz e, henüz çok yeterli değil. Daha tam da açıklanmadı. E, özellikle bu son ortaya çıkan varyantlara karşı etkinliğiyle ilgili e, henüz veriler e, tam olarak açıklanmadı. Bunları çok iyi bilmiyoruz.
Peki efendim.
Ama öbür, öbür aşı m R N A dediğimiz e, yeni uygulanmaya başlayan aşıyla ilgili tabii daha olumlu e, sonuçlar açıklandı. O ilk dozda bile delta varyantına karşı özellikle yüzde otuz üç gibi, ikinci dozdan sonra, ikinci dozdan iki hafta sonra, e, sonra yüzde seksen sekiz gibi e, bir e, koruyuculuk sağladığını e, biliyoruz. Üstelik de e, ağır hastalıkları önlemede hastaneye yatışları ve ölümleri önlem, önlemede bu oran daha da yüksek gibi gözüküyor. Yani sonuçta tabii ki, e, hayatımız çok değişti. Pandeminin başlangıcından beri bambaşka bir hayat yaşıyoruz.
Hı hı.
Alışmaya çalışıyoruz. Bazen bazılarımız birazcık daha kolay adapte oldular. Bazılarımız hala alışamadılar. Hala önlemlere uymakta, e, zorlanıyorlar. Hele son, e, bir Temmuz'dan itibaren, e, sokaklarda <laughs> görülen manzara maalesef çok iyi değil. E, umarım bayramdan sonra yeni bir, e, patlama olmaz. Yani burada aracılığınızla tekrar, e, altını çizmek gerekir. Ne kadar aşı olursak olalım, e, mutlaka, e, maskelerimizi hala takmaya devam edeceğiz.
Evet.
Mümkün olduğu kadar kalabalık yerlere girmekten kaçınmaya devam etmemiz gerekir. Tam normalleşmemiz, e, herhalde daha epey bir zaman alacak. Ben kendi hesabımı, e, şöyle söyleyeyim.
Ee, Sayın Hocam, affedersiniz. Ee, aslında o kadar güzel bir noktaya getirdiniz ki o yüzden bölmek durumunda kaldım.
Buyurun.
O soruyu soracaktım.
Rica ederim.
Şimdi İngiltere'den yansıyan bir koronavirüs haberi çok dikkat çekici. E, hayatın normale dönüşü ve önlemlerle ilgili e, noktaya getirdiğiniz için bu soruyu soruyorum. Yani İngiltere'nin normale dönüş planının maddelerinden biri şu. Koronayla yaşamak öğrenilecek. Biri bitmeden işte diğeri başlayan varyantlar. Az önce siz çok güzel açıkladınız o mutasyonlar. Bu hastalığın hayatımızın bir parçası olarak kalacağı anlamına mı geliyor? Ona göre artık önlemlerimizi alarak, kendimizi koruyarak e, bireysel olarak devam edeceğiz. Değil mi e, kıymetli hocam? Katılır mısınız İngiltere'nin bu tespitine?
E, e, evet, kesinlikle. Tabii burada, e, değişik senaryolar söylenebilir. Daha önceki, e, iki tane benzer SARS, e, salgını, daha doğrusu iki tane daha önceki koronavirüslerle olan iki salgın mutasyonlarla, e, kaybolup gittiler kısa sürede. Ama bu se-, bu sefer yaşadığımız herhalde yüz yılın olayı. E, daha ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Burada farklı senaryolar söylenebilir. E, gerek aşılama sayesinde, gerekse belki de virüsün uğrayacağı bir takım mutasyonlar sayesinde, e, salgın belki bir süre sonra, bunun zamanını kestirmek çok kolay değil, tamamen sonlanacak. Ya da belki de bir başka senaryoya göre bu virüs işte böyle, e, mevsimsel influenza, grip gibi, e, belli mevsim, mevsimlerde insanları, e, rahatsız etmeye devam edecek. E, ben birincisinin daha doğru olacağı kanısındayım. E, hele aşılama bu kadar, e, bütün dünyada iyi git-, gitmeye başladıktan sonra Eğer biz kendi üzerimize düşenleri de yaparsak, yani o baştan beri söylenen işte maske, mesafe, hijyene e, uymaya devam edersek, umarım bir süre sonra e, hayatımızdan çıkacaktır bu e, salgın diye düşünüyorum. Ama o zamana kadar e, bu, bu sürekli tek bir e, tek düze bir çizgide gitmeyecektir. İşte virüs e, bir takım mutasyonlara uğrayacaktır belki. E, biz e, belki kendimizi daha rahat hissedip bir takım önlemleri gevşeteceğiz ama bunun bakacağız ki cezasını göreceğiz, tekrar kapanacağız. Yani bu e, virüsle insanoğlu arasında bir savaş.
Evet.
Evet. Zaman zaman e, virüs öne geçecek, zaman zaman insanoğlu öne geçecek. Böyle heyecanlı bir maç izler gibi e, devam ediyor olay.
Peki efendim, kaçıncı devresinde olduğumuzu kestirmek galiba biraz zor. Değerli hocam, şimdi sizden çok kısa bir müsaade isteyeceğiz, sizi bırakmayacağız. Ben bugünkü vaka tablomuzu ve aşı durumumuzu değerli izleyenlerle paylaşacağım. Sonra sizden yorumlamanızı isteyeceğiz müsaadenizle. Efendim, bugünkü vaka sayıları da açıklandı. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. Test sayımız iki yüz yirmi altı bin altı yüz elli bir, vaka sayısı beş bin iki yüz doksan dokuz. beş binin üzerine bir, bir miktar üzerine çıkmış görünüyor. İyileşen sayısı burada dört bin dört yüz kırk altı, vaka sayısından biraz az. E, aslında bu dengeyi koruması açısından, daha da salgınla mücadelede öne geçmemiz açısından iyileşen sayısının vaka sayısından çok olmasında yarar var. Bunu hep belirtiyoruz. Vefat sayımız e, nispeten stabil otuz beşti. Bugünkü vefat sayımız otuz yedi değerli izleyenler. Şimdi Sağlık Bakanlığı artık bilgilendirme platformunda hem vaka sayılarını hem de e, aşılama oranlarını ve illere göre aşılama yüzdelerini e, bizlerle paylaşıyor birlikte. Hemen ona da bakalım. Birinci doz Türkiye ortalaması en az bir doz aşı olmuş on sekiz yaş üstü nüfusa göre yüzde elli sekiz virgül doksan iki değerli izleyenler. İkinci doz ortalaması da bu nüfusun yüzde yirmi beş virgül seksen dördüne ulaşmış durumda. Birinci doz, ikinci doz ve son açıklanan programla birlikte üçüncü doz da var biliyorsunuz elli yaş üstü ve sağlık çalışanları için. Toplam elli dört milyon beş yüz kırk bir bin yirmi yedi doz aşı yapılmış. Birinci doz uygulanan otuz altı milyon, ikinci doz on altı milyon, üçüncü dozda bir milyon dokuz yüz otuz bin seviyelerinde. İllere göre de işte düşük aşılama oranı düşük olan kırmızıdan, turuncudan, sarıdan maviye kadar gidiyor. Muğla'yı örnek göstermiştik dün. Yine Muğla'dan bahsedelim. Türkiye'nin tek mavi ili çünkü yüzde seksen virgül otuz aşılama ve randevuya uyma oranı var. Yani aşılaması tamamlanmış, affedersiniz tanımlanmış kişi sayısının yüzde sekseni aşılarını olmuş. Dolayısıyla yüzde yetmiş beşinde üzerine çıkmış Muğla'da, e, oldukça bilgilendirici. Şimdi ben e, yeniden değerli hocama döneceğim ve soracağım. E, Haluk Hocam, bu paylaştığımız sayılar, oranlar, yüzdeler e, neyi ifade ediyor? E, hangi noktadayız sizce?
Şimdi bir kere her şeyden önce e, gördüğünüz gibi belli bir noktaya çakıldık kaldık gibi duruyor. O beş bin bandında e, uzun süredir devam ediyoruz. Günlük vaka sayısı beş bin altına düşmüyor. Bir ara dört binlere düştü. Sonra hep beş binin üzerinde devam ediyor. Bu şu demek, yani tehlike devam ediyor. Oldukça da iyi bir test sayısı e, var. E, ya bundan sonraki sürecin nasıl olacağı bir e, virüse bağlı. E, o varyantların Türkiye'ye gelişimi, gelişleri ne kadar olacak ya da yeni varyantlar ortaya çıkacak mı? Bu varyantlar aşılara karşı e, şimdilik bir sorun yok gibi gözüküyor ama acaba bir e, dirençli varyant ortaya çıkacak mı? İki, tabii en önemlisi bize bağlı. Şimdi ben hakikaten e, bu önümüzdeki bayram tatilinden çok endişe ediyorum. E, ya insanlar e, lütfen, lütfen, lütfen e, artık sanki salgın bitmiş gibi davranmasınlar. Önlem, evet herkes sıkıldı biliyorum. Ben de çok sıkıldım. Hepimiz çok sıkıldık. Ama yani e, dediğim gibi yüz yılın e, olayıyla karşı karşıyayız. Bir korku filminin içinde yaşıyoruz adeta.
Ne yazık ki.
Lütfen e, eğer bayramda işte e, iki sene önceki gibi bayramlaşmalar, e, çok aşırı hareketler, e, turi-, yani turizm hareketlerinden bahsediyorum. Bunlar e, olur ise eğer muhtemelen e, tekrardan vakalar artmaya başlayacaktır. Burada tabii en önemli güvencemiz aşı. Gerçekten son bir aydır e, aşılama konusunda çok iyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Bunun daha da artarak devam etmesi e, salgındaki e, başarımızı belirleyecek en önemli faktör gibi duruyor.